Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Bugün hakikaten harika bir yer tanıtacağım sevgili arkadaşlar. 400 metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil bir villa tanıtacağım. Villamızın otopark, özel otoparkı şurada. Görmüş olduğunuz gibi şu kapının girişi otopark alanımız. Tabii ben yaya girişinde gireceğim. Villamız şu anda bahçe peyzajı yapılmamış. Çim siparişi verildi. En kısa zamanda çim siparişimiz gelecek değerli arkadaşlar. Çünkü hakikaten 400 metrekare arsa içerisinde bugün böyle tam müstakil 3+1 güneş enerjili full eşyalı yer bulmak gerçekten biraz zor. Tabi çelik kapının girişine gideceğim. Yağmur yağmış değerli arkadaşlar. Çünkü eşyalı bir ev, içine girmek istemiyorum. Hemen 3 basamakla yukarı çelik kapının girişine girmeden önce bazı özellikleri var. Onları anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi su depomuz, yani su tankımız var. Olası su kesintilerde hidroforumuz mevcut. Tam bağımsız, tam müstakil olması açısından şöyle bir gösterelim. Tabi villanın dış cephesi tamamen kalebodur taşla kaplanmış. Boya derdiniz yok hiçbir şekilde. Tabi denize yakınız biliyorsunuz. Boyayı yaptığınız zaman en az 2 yıl sonra tekrar bir boya masrafı çıkar. Ama dış cephesi komple, komple ama komple şeyle yapılmış. Kalebodur'dan yapılmış. Tabi tam bağımsız olduğunu göstermek açısından şöyle gidiyorum. Toprağa inmeyeceğim, çamura inmeyeceğim çünkü ya hava yağışlı. Yağış yağdığı için de ev eşyalı olduğu için evi kirletmek istemiyorum. Şurada bir barbekü alanımız var. Gördüğünüz gibi tam bağımsız, tam müstakil. Tabi Sinan kardeşim oraya geçti. Ben şu anda varanda alanındayım. Şimdi kendisi gelecek. Varanda alanında güzel bir ahşaptan pergülemiz var. Yani yapılması gereken ne varsa bu evde yapılmış. Demir ferforjesinden tut sinekliğine kadar, güneş enerjisinden tut bütün her şeyi tam anlamıyla bitik. Yani demir ferforjeleri de gördüğünüz gibi 3+1 ayrı mutfak değerli dostlar. 3+1 ayrı mutfak. Şu anda da çelik kapının girişine tekrar geldim. Bahçe alanını görüyorsunuz. Araç otoparkımızı görüyorsunuz. Otoparkın üzerine de uzun asması dediğimiz, yani uzundan böyle çardağın üzerine otoparkın üstünü de kapatacak şekilde yapılmış. Şimdi villamıza giriş yapıyoruz değerli dostlar. Villamız tam böyle ayrı mutfak. Tabii güzel bir şömine alanımız da var burada. Şömine alanımızı gördünüz. Eşyalı bir şekilde klimalı, 3-4 yaşında. Tabii ben çelik kapıdan içeri girerken portmantonu gösteremedim size. Onu da unuttum. Hemen şöyle bir elbise asma yerimiz, ayakkabılı yerimiz ve çok amaçlı, çok kullanışlı bir dolabımız mevcut. Şurada varanda alanına atabilecek 6 kişilik masa sandalyemiz var. Bu normalde salonun içinde değil. Tabii bunu pergülenin altına yerleştirebilirsiniz. Ayrı mutfak demiştim. Hemen mutfak kısmına geçiyorum. Mutfağın kapısını açar. Mutfak kısmına gidiyoruz. Şurada gördüğünüz gibi buzdolabı yeri, fırın, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi şurada arkada kalmış. Burada ekstradan bir dolabımız var. Onu nasıl koymuşlarsa bilmiyorum. Villa 5 yaşında değerli arkadaşlar. Arsa fiyatına satılıktır. Yani villamız 5 yaşında arsa satılık, arsa fiyatına satılık. Tabi hemen şeyde merdivenin yan tarafında bir banyo alanımız var. Gördüğünüz gibi duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız, çift açılımlı vasıtası şeklinde penceremiz mevcut. Bu bir banyo burada. Mesela şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Bej mermerden basamaklarımız var. Alüminyum korkuluklarımız. Tabi tam bağımsız olduğu için cam tuğlayla da merdiven aydınlatması yapılmış. Tabi uzun zamandır kullanılmıyor. Kullanılmadığı için de toz, toprak haliyle olma şeyi var. Tabi hemen birinci odaya geçiyoruz. Birinci odada böyle iki tane vaza atılmış, gardırobu mevcut. Gene önünde demir ferforjesi yapılmış, sineklikleri takılmış bir pencere alanımız var. Boya rengini değişik kullanmış odaların içerisine. Hemen burada ikinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamız çift kişilik yatağımız mevcut. Burada da dolabımız mevcut. Tabii önünde son derece geniş, güzel bir balkonumuz da mevcut. Balkon üzerindeki antik dekor dediğimiz dekor da yapılmış. Üçüncü odaya geçiyoruz. Üçüncü odaya geçtiğimizde de burada gene iki tane baza yan yana yapılmış. Çift kişilik yatak şeklinde kullanabiliyorsunuz. Karşı tarafta da gene gardırobu mevcut. Aynı şekilde odadan da balkona çıkışımız mevcut. Burada da <clears throat> bir genel banyomuz var. Genel banyomuz bu şekilde bir küvet yerleştirilmiş banyonun içerisinde. Klozetimiz, Hilton dolabımız son derece geniş, ferah, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Çamaşır makinesi yerinde şuraya yerleştirilmiş. Tabi iki katını kullandıktan sonra teras katımız tamamen boş. Teras katına çıktığımızda izolasyonu fevkalade güzel bir şekilde yapılmış. İstenilirse pergüle yapıp oraya da yaşam alanı yapabiliyorsunuz. Çamaşır makinesi hem balkonda hem de merdivenin üstünde sağanlı kısmında çamaşır makinesi yerleştirilmiş. 80 litrelik termosifonumuz demir dökümden kullanmış. Sıcak suyunuzu buradan da karşılayabiliyorsunuz. Aynı zamanda güneş enerjimiz de mevcuttur. Tabi teras kısmına çıktığımızda dediğim gibi burayı isterseniz pergüle yapar, kapalı alan yapabilirsiniz. Şehir manzarası ve deniz manzarasını görüyorsunuz. Şansımıza bugün hava yağışlı. Şu anda da yavaş yavaş yağmaya başladı. Tabi Miraç Emlak olarak biz çalışmak zorundayız.
Yağmur, çamur demeden güzel portföy bulduğumuz zaman siz değerli dostlarımızla buluşturuyoruz. Dediğim gibi bugün Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. 400 metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil 3+1 bir villa tanıttık sevgili arkadaşlar. Villamızın fiyatına gelince bu villamız 1 milyon 600 bin TL. Liste fiyatımız 1 milyon 600 bin TL. Sinan kardeşim güneş enerjisini de göstersin. Termosifonu var, güneş enerjisi var, full eşyalı. Full eşyalı. Arsanın fiyatı yüksek değerli arkadaşlar. Yani şu doğa manzarasını görüyor musunuz? Gerçekten harika. Bu çam kokusunu aldığınız zaman insanın ömrünü uzatıyor değerli arkadaşlar. Dediğim gibi Miraç Emlak olarak biz adeta Didim'i sizin evinize kadar taşıyoruz. İnşaat alanları görüyorsunuz. Yani sürekli yapılaşma var. Üst taraflarda, karşı taraflarda aynı zamanda bu çam ağaçları olmasa denizi net görebiliyorsunuz. Ama tabii yeşille mavinin buluştuğu yer değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'teydik bugün. 3+1 full eşyalı, ayrı mutfak, güneş enerjili ve termosifonlu harika bir villa tanıttık. Bu villamızın fiyatı 1 milyon 600 bin TL sevgili arkadaşlar. 1 milyon 600 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.